Avrupa'ya göç etmek isteyen kalifiye işçi dediğimiz işte mühendis olan arkadaşlarımız var, yazılım mühendisleri var.
Evet.
Ya tabii kuaförler var, yani sağlık personeli var.
Sağlık personeli var.
Bunlar da hep benden şunu bekliyorlar.
Böyle çok büyük ihtiyaç.
Ya bize güvenilir bir danışmanlık hizmeti verecek bir şirket lazım. Bu yardımcı olabilir misin bize diyorlar. Bu konuda bir yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı Zafer Başkanım?
Tabii ki. Yani bunu İşkur'la da görüştüğümüzde, İşkur İl Müdürlüğü'yle de Genel Müdürlük'le de bu konuda görüştüğümüzde aslında iki ülke arasında işçi mübadelesi, işçi, geçici işçi konularında çok ciddi anlaşmalar var.
Evet, evet. Tabii Almanya'da göçmen yasası çıktı zaten.
Birçok vatandaşımız da. Tabii orada da biliyorsunuz ciddi bir açık var.
Hı. Açık var.
Dolayısıyla bu ihtiyacın giderilmesi için Türkiye'de en öncelikli tercihlerinden birisi.
Evet,
Çünkü zaten entegre olmuş bir Türk toplumu var.
evet,
Yeni gelecek olanların da bu manada entegrasyonu biraz daha kolay oluyor ister istemez.
evet, evet.